Pilava, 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 pilava. Haydi pilava, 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 pilava. Pilava, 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 pilava. Pilava, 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 pilava. Pilava, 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 pilava. Pilava, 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 pilava.
Üst tarafta çalınıyor, alt tarafta pilava kaldırıyor. Benim oğlum çalıyor üst tarafı, alt tarafı ben çalıyorum. 25 sene oldu ben burayı çalıyorum. Devamlı pilava diye kaldırıyoruz burayı. Emir Sultan Hazretlerimize saygı yapıyoruz. Rahatsız olmasın diye. Bu şekilde burayı çalıyoruz yani. 70 yıllık bir gelenekmiş bu. 70 yılı da belki de geçer yani. O zamandır beri hep pilava pilava diye kaldırıyoruz. Yeni gelenler pilava diyoruz ya, pilavcı diyor, gel diyor buraya diyor. Bize diyor pilav diyor ver diyor. Yok biz diyoruz davulcuyuz yani. Davulcu diye pilava diyoruz, davulcu diye karşılıyoruz. Ondan kere tamam diyor, kusura bakma diyorlar.
Ama mahallenin eskileri?
Eskileri hepsi biliyor.
Pilava, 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 pilava. Haydi pilava, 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 pilava. Pilava, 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 pilava. Pilava, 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 pilava. Pilava, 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 pilava. Pilava, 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 pilava. Pilava, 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 pilava. Pilava, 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 pilava. Pilava, pilava. Haydi pilava, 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 pilava. Pilava, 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 pilava.